بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde meçhul fiillere giriş yapmıştık. Mazi fiili anlatmıştık. İnşallah bu dersimizde de muzari meçhul fiilini anlatacağız. Meçhul fiil neydi? Arapçada faili bilinip bilinmeme açısından fiiller malum ve meçhul olmak üzere ikiye ayrılır. Malum fiil faili bilinen, meçhul fiil ise faili bilinmeyen demektir demiştik. Malum fiil gibi mazi, muzari ve emir çekimleri vardır. Malum fiilin hareket değişikliğiyle elde edilir. Meçhul fiil cümlesinde fail olmadığından dolayı mef'ul fail yerine geçer ve naibi fail diye isimlendirilir demiştik. Şimdi hem bu dediklerimizi tekrar edelim hem de meçhul muzari fiil nasıl elde edilir, ne anlam verir ona bakalım. Malum muzari fiilin muzarat harfi yani ilk harfi ötre, sondan bir önceki harfi ise fetha yapılır. Yensuru yardım ediyor ya da eder, ya şimdiki zaman manası verildi ya da geniş zaman manası. Yunsaru yardım ediliyor ya da yardım edilir. Ne yapmışız? Muzarat harfini damme yapmışız. Yani ötre yapmışız. Muzarat harfi hangisi? Buradaki Y. Birkaç tane muzarat harfimiz vardı. Eteyne diye kodlamıştık. Y de onlardan bir tanesi. Muzari fiili ilk harfi damme yapılıyor. Sondan bir önceki harfi de fetha yapılıyor. Sondan bir önceki harfin sat harfi. Dammeyi fethaya çeviriyor. İşte malum muzari fiilden meçhul muzari fiili böyle elde ediyor. Anlam ne oluyor? Yardım ediyor, yardım ediliyor. Cümle içinde nasıl etkisi oluyor? Yensuru Aliyyun Fatimete. Ali Fatma'ya yardım ediyor. Yensuru muzari fiil, Aliyyun fail, Fatimete mef'ul. Harekelerine de dikkat edelim. Failin harekesi damme, mef'ulün harekesi fetha. Yani nas durumunda. Bu bizim bildiğimiz malum fiil. Meçhul fiile geçince nasıl oluyor? Tunsaru, Fatimetü. Fatma'ya yardım ediliyor. Şimdi sırayla bakalım. Yensur'unu almış tunsar. İlk önce harekesine bakalım. Fetha'dan dammeye geçmiş. Sondan bir önceki harfi de dammeden fetha'ya geçmiş. Bu ikisini yaptığımız zaman elimize ne geçiyor? Muzari meçhul fiil geçiyor. Ama dikkat etmemiz gereken yensur'ken tunsar olmuş. Yani y'den t'ye dönmüş. Peki bu niye dönmüş? Failimiz değiştiğinden dolayı. Yukarıdaki cümlede failimiz müzekkerdi. Aşağıdaki cümlede failimiz ne olmuş?
Müennes olmuş. Ama nasıl fail? Naibi fail. Meçhul fiil cümlesinde mef'ul failin yerine geçiyor. Neden? Çünkü failimiz düşüyor. Nasıl isimlendiriyoruz? Naibi fail. Ama failin aynı özellikleri var. Nasıl? Ref durumunda, yani harekesi ötüre damme. Naibi failimiz müennes olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Fiilimizi de müennes sigasına çeviriyoruz. Yensuru müzekker sigası, tunsaru müennes sigası. Meçhul muzari fiilin müennes sigası. Bu çekimleri hatırlamamız lazım. Yensuru, yensurani, yensurune. Tensuru, tensurani, yensurune. İşte burada gaybe sigası olduğundan dolayı muzarat harfi t'ye tunsaru, yardım ediliyor. Anlam olarak ne olmuş? Artık buradaki asıl özne, asıl olay Fatıma'ya dönüyor. Yani buradaki önemli olan Fatma. Fatma'ya yardım ediliyor. Kimin yardım ettiği önemli değil. Biliniyor veya bilinmiyor. Ama şu an kim önemli? Fatma. Fatma'ya birileri yardım ediyor. Bunu belirtmemiz için malum fiili ne yapıyoruz? Meçhul fiil yapıyoruz. Karşımıza meçhul fiil çıktığı zaman bu manayı yakalayabilmemiz lazım. Failimiz düşüyor. Failimiz düştüğünden dolayı mef'ul fail yerine geçiyor. İsimlendirilme nasıl? Naibi fail. Ama aynı failin özelliklerini taşıyor. Yeşrahul ustazu derseyn. Hoca iki dersi açıklıyor. Malum fiil cümlesi. Muzari fiilimiz yeşrahu el ustazu. Bu da failimiz hoca. Hocamız erkek olduğundan dolayı fiilimizde müzekker gelmiş. Mef'ulumuz da tesniye durumunda. Yani ikili. İkililer de hatırlayalım. Mef'ul olduğu zaman, yani nas durumunda olduğu zaman nasıl gelirdi? Ya ve nun gelir. Derseyni dediğimiz zaman iki ders diyoruz. Ama bunun nas durumunda olduğunu biliyoruz. Artık tesniyelerde, cemilerde ref durumu, nas durumu nasıl oluyor bunu bilmemiz lazım. Hoca iki dersi açıklıyor. Bunun meçhul fiil cümlesine bakalım. Yuşrahu. Ne yapmış? Muzarat harfi fetha iken damme yapmışız. Sondan bir önceki harfe bakalım. Fetha. Zaten meçhul fiilde de sondan bir önceki harf fetha oluyor. Aynı şekilde bırakıyor. Anlam olarak ne olmuş? Yeşrahu açıklıyor. Yuşrahu açıklanıyor. Etdersani iki ders açıklanıyor. Failimiz otomatik olarak düşmüş. Niye düşüyor? Çünkü meçhul fiil. Burada fail belirtilmiyor. Düştüğünden dolayı da mef'ulumuz fail durumuna geçiyor. İşte geçerken neye dikkat edeceğiz? Ne demiştik? Naibi fail aynı fail gibi ref durumundadır. O zaman tesniyenin yani ikilinin ref durumunu burada uygulamamız lazım.
Tesniyelerde ref durumu nasıldı? Yani dammeli durumu elif ve nundu. Derseyni ne olmuş? Dersani. Derseyni nasb durumu mef'ul olduğundan dolayı. Dersani de ref durumu naibi fail olduğundan dolayı. İşte bu değişiklikleri kaçırmamamız lazım. Okurken o manayı, oradaki değişikliği yakalayabilmemiz lazım. Hoca iki dersi açıklıyor, iki ders açıklanıyor. Burada önemli olan iki ders. Burada kimin açıkladığı bu an önemli değil. Ya bilinmiyor ya da önemli değil. Mevzu bahis değil. Mevzu ne? İki dersin açıklandı. Otomatikmen oradaki üstteki cümlede iki dersin mef'ul, alttaki cümlede yani meçhul muzari fiil cümlesinde de iki ders naibi fail durumuna geliyor. Başka bir örnek, bu da Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Yu'raful mucrimûne bisimâhum. Yu'rafu bilinir ya da tanınır. El mucrimûne suçlular, mücrimler yani günahkarlar. Bisimâhum simalarıyla, çehreleriyle tanınır, bilinir. Ondan sonra ayetin devamı nasıldı? Ayaklarından ve perçemlerinden yakalanır. Konumuzla alakalı olan yerisi yu'rafu. İşte meçhul muzari fiil Kur'an'dan bir örnek. Malum fiili nasıl? Ya'rifu. Ne olmuş? Yu'rafu olmuş. Nasıl olmuş? Muzara harfinin harekesi fethadan dammeye dönüşmüş. Sondan bir önceki harfin harekesi de kesradan fethaya dönüşmüş. Sondan bir önceki harfin harekesi ne olursa olsun fetha olur. Kesra ise fetha olur. Damme ise fetha olur. Fetha ise zaten öyle bırakılır. Anlam nasıl olur? Ya'rifu biliyor, yu'rafu bilinir ya da tanınır. İkisi de olur. İşte bu şekilde de meçhul muzari fiil moduna geç. Cümle olarak baktığımız zaman el mucrimune ne yapmış? Naibi fail olmuş. Ref durumunda. Bu hangi siga? Cem-i müzekker salim sigası. Cem-i müzekker salimlerle ref durumu nasıl olurdu? Vav ve nun gelir. Nasb ve cer durumu nasıldı? Ya ve nun şeklinde. Bu malum fiil olsaydı mucrimune nasıl olurdu? Nasb durumuna yani mef'ul durumuna. O zaman nasıl olurdu? El mucrimine. Burada naibi fail olduğundan dolayı ref durumuna geçmiş. Ne olmuş? El mucrimune olmuş. Peki nereden bahsediyor? Ahiretten bahsediyor. Orada bilen kişi zaten belli. Kimler? Orada azap melekleri diyebiliriz. Ama burada niye belirtmiyor? Hani bilinmiyor. Bilinmesine gerek yok. O anki konu ne? Mücrimler, günahkarlar yani suçlular. Ondan dolayı diyor ki buradaki mücrimune ifadesi naibi failimiz olur. Fiilimizde nasıl gelmiş? Meçhul fiil. Yani meçhul fiil illaki şey manasında değil. Faili bilinmeyen demek değil. Yani o an konu o değil. Konu o önemli değil. Bu gibi durumlarda da meçhul fiil kullanılır.
Başka bir örnek, yine Kur'an'dan bir örnek. Ve sevfe tus'alûne, sorulacaksın. Ve atıf harfi sevfe muzari fiilin başına gelen uzak zamanı ifade eden bir edat diyebiliriz. Konular ileride gelecek inşallah. Fiilimiz hangisi? Tus'alûne. Nasıl gelmiş fiilimiz? Gayip cemi sigasında gelmiş. Muzarat harfi ne olmuş? Başındaki harf dammeli. Sondan bir önceki harfte ne olmuş? Fethalı. Sondan bir önceki harfimiz hangisi? Buradaki elif. Şu vav ve nun ne demiştik? Vav buradaki fail, nun ise ref alameti. Bunlar bu çekimlerde fiilin son harfleri olarak sayılmıyor. Fiilin son harfi hangisi? Buradaki lam harfi. Sondan bir önceki harf hangisi o zaman? Buradaki elif, yani hemze. Anlam olarak ne olmuş? Sorulacaksın. Peki kim bize soracak? Şüphesiz ki Rabbimiz ahirette bize hesabını soracak. Neyden? Kur'an'dan. Bu ayetin öncesi nasıl? Doğrusu o Kur'an senin ve kavmi için bir zikirdir. Sonra ne diyor? Ve sevfe ve ondan tuselûne sorulacaksınız. Soracak olan kim? Şüphesiz ki Rabbimiz ahirette okuduğumuz Kur'an'ın hesabını vereceğiz. Amel ettik mi, etmedik mi? İşte burada soracak olan biliniyor ama konumuz o değil. Konumuz ne? Biz sorulanacaksınız. Yani sorumlu tutulacaksınız da diyebiliriz. Malum fiili tes'elûne soracaksınız. Meçhul fiili tus'elûne sorulacaksın. İşte meçhul fiil bu şekilde de karşımıza çıkıyor. Fiil ile birlikte kullanıldığında. İlla ki şey fail böyle açıkça gelmesine gerek yok. Zaten şuradaki vav hatırlayalım neydi? Failimizdi. İşte şu bir fiil çekimi bile bize yetiyor anlam açısından. Tus'elûne sorulacaksınız ya da sorumlu tutulacaksınız. Bu da muzari meçhul fiil çekim tablosu. Yine aynı şekilde malum fiille aynı. Üç tane şahısımız var. Müzekkerimiz var, müennesimiz var. Biz var tekil, ikili, çoğul yani müfret, tesniye, cemi. Yuktebu, yuktabani, yuktebune. Tuktebu, tuktabani, yuktebne. Malumu nasıldı? Yektubuydu. Bunu almış yuktebu. İşte buradaki fetha dammeye dönmüş. Sonunda bir önceki harfi dammesi de fethaya dönüşmüş. Bu şekilde muzari elde etmişiz. Anlam olarak nasıl? O yazılıyor. Yuktabani ikisi yazılıyor. Yuktebune onlar yazılıyor.
ya da yazılır. Erkekler için. Tuktebu bayanlar için yazılıyor. Tuktebani ikisi yazılıyor. Yuktabne o kadınlar yazılıyor. Üçüncü şahıs için böyleydi. İkinci şahısımız ne? Konuşan kişi. Muhatap, muhataba. Tuktebu, tuktebani, tuktebune. Tuktebine, tuktebani, tuktabne. Bu da muhatap sigası. Karşımızda olan kişiden bahsediyoruz. Bu da aynı şekilde muzari harfi, dammeli, sondan bir önceki harf fetha. Başka ne var? Mütekellim sigası var. Yani konuşan kişi. Uktebu, nuktebu. İşte muzari meçhul fiil çekim tablosu da bu şekilde. Bu çekimi, bu formülü istediğimiz fiile uygulayabiliriz. O zaman muzari meçhul sigasını elde ederiz. Anlam olarak ne olmuş mesela? Ektubu, ben yazıyorum. Uktebu, ben yazılıyorum. Yazan bizken otomatikmen yazan başkası oluyor. Yazılan biz oluyor. Fiil açısından baktığımız zaman bu manayı elde ediyoruz. Muzari meçhul fiil çekim tablosunu da gösterdik. Ne dedik? İstediğimiz fiili buna uygulayabiliriz. Elde ederiz. Hem mana olarak hem çekim olarak. Tekrar edecek olursak konumuz ne? Meçhul fiil. Faili bilinmeyen ya da o an önemli olmayan fiillere ne diyoruz? Meçhul. Konumuz ne? Muzari meçhul fiil yapısı. Muzarat harfi yani ilk harfi ötre, sondan bir önceki harfi ise fetha yapılır. Bu şekilde meçhul muzari fiil elde ederiz dedik. Yensuru, yunsaru dedik. Örneklerimizi söyledik. Malum fiildeki fail düşüyor. Meçhul fiile geçtiği zaman mef'ulümüz da failin yerine geçiyor. Naibi fail olarak isimlendiriliyor dedik. Ayetlerimizden örnek verdik. Çekim tablosunu gösterdik manalarıyla birlikte. İnşallah bir dahaki dersimizde de emri hazır, nehy hazır emir fiilleriyle alakalı meçhul çekimini göstereceğiz. Nasıl meçhul fiil elde edilir ona bakacağız. Siz bu meçhul fiil konusunu tekrar edin. Başka kaynaklardan da bakabilirsiniz. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.